El ele tutuşup gezdiğimiz o sokakları geziyorum bazen. Ay ve yıldızlar aydınlatmıyor sanki eskisi gibi. Yağan yağmur taneleri kafama kafama vuruyor kaya gibi. Oyun oynayan çocuklar bile eskisi gibi bakmıyor artık. Onlar bile çözdü bu garip halimi. Ya falımıza bakan ablaya ne demeli? O bile şaşırdı, görmeliydin halini. Uzun lafın kısası, gitmiyor be gülüm. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Sen yoksun ya, güneş doğmuyor bir türlü. Hep gece, hep karanlık. Halbuki sen olsaydın, musmutlu yaşardık. Bilirsin, sensiz asla yaşayamam. Bilirsin, bu acıya dayanamam. Sen yoksun. Bütün yapraklarım döküldü. Dallarım kırıldı. Gövdem tutmuyor artık. Çok üşüyorum sevgilim. Sen yoksun. Ay ışığı gecelerinde bıraktım düşlerimizi. Kollarını açıp bekleyişin, dolunayın geçtiği an, yüreğime hasretin, çığlıkların birikti. Irmaklara bıraktım seni şimdi. Sevmek kavuşmak mıydı sevgilim? O hasret yangınındı biliyorum şimdi. Aşkın yanan fırınında, sensiz gecelerdeyim, sen yoksun.
Sen yoksun ya. Mahalle sessiz bu akşam. Sen yoksun ya. Sokaklar bomboş bu akşam. Sen yoksun ya. Ne tadım var, ne tuzum. Kafamda çakır biraz bu akşam. Ama şunu unutma yar. Dünya küçük. Elbet hesaplaşırız. Dünya küçük. Elbet hesaplaşırız.